Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bunu oynuyoruz. Yani direkt oyunu başladım ben size beklemeden, ondan dolayı oldu. <sighs> Bir dakika ya. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Kapa şunu ya. He. Bir kat. Bunu verelim. Tamam. Bu oyunun adı adı neydi ya? Unuttum. E? Şunu, ha, olmuyormuş, tamam. Bu ne yapıyor? Hmm, tamam, aynı bir şey. Tamam ya arkadaşlar, iyiyiz. Başlayabiliriz. Bu oyunun adı neydi? Evet, neydi? Ha, Bullet Echo'ydu. Bullet Echo. Buydu. Af eyleme günahı Allahu Allah. Padişahın rest Allahu Allah. Şunu alalım. Tamam, bunu alalım. Gel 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 gel. Bu oyunda amaç takımları elemek işte. Başka bir amacı yok. Ne olabilir? Yani. Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Bunları alalım biz. Bana bırakmadılar ama bunlarla beslenelim. Bu oyunu seviyorum ben. Ay, yanımdan iki kişi geçti. Ay ya ne alaka ya?
Ya gel artık. Neyse arkadaşlar, bu tur gitti. Bu tur meftayız. <laughs> Neyse ilk ikideyiz.
Peki bak. Tamam bir şey okuyayım mı? Ama bak okuyacağım.
Alamaz daha da yani.
Japonya. Başkentimiz ele geçirildi. Ama bize yönetilebilir.
O direkt dördüncülük.
Ne?
Şuralara bir bakalım.
Japon. Japon. Japonya, Güney Kore bizim başkentimize yapıldı.
Bakalım bakalım baka baka bakalım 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 bakalım.
Lan bize yardım edin. Japon. Japonya. Bizim başkent. Efe oradan yok. Efe bak oradan yapamazsın. Nereden yolluyor?
Bir tur daha girelim.
Oradan. Bana sohbet yapsana.
Kık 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 kık. Arkadaşlar belki sesler geliyor olabilir.
E-posta sayfası sohbet kullanmak için internet bağlantısını onayla.
O yüzden özür dilerim.
Evet, sen sohbet adresini kullanmak için e-postayı onaylaman gerekiyor.
Şuradan biraz sesler geliyor olabilir arkadaşlar.
Nereden onaylayacağız peki? Nereden bileyim? Sen nereden?
Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz.
Ne Ya ben nereden bileyim? Ben onaylamadım. Nereden yaptın? Kendisi oldu.
Mami.
Allah help me bu
İşte ikisini de mi öldürdünüz? Ne araya? Biz ortada da olmadık. Ama gelmiyoruz o tarafa. Ölsünler, bana ne. Yavaş yavaş gidelim. Ölmedi. Heh, öldü. Şunu da alalım. Tamam. İşte bu. Hadi be. İkinci olduk. Bu da güzeldir, bu da güzeldir. Bir maç daha oynayalım.
Efe bu arada burası Doğu Türkistan'mış.
Şöyle pı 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 pı. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Bunu, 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 bunu.
Evet. Aslında Doğu Türkistan.
Ben aldım.
Nereden anladın? Şey bak burada Türkiye bayrağı yazıyor ya. Türk bayrağı
Ya mermi lazım arkadaş bana.
Doğu Türkistan.
Evet, ortadayız, bunu biliyorum. Kaç. Run dın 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 dın. Neyse. Run dın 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 dın. Şunu da alalım. Üzeri olsun. Zor gereksiz. Arkadaşlar ses gelebilir. Özür dileriz. Üzeri alayım bir tane de. Tamam, gel şuraya. Hadi be, yine mi ikinci olduk?
Onu kurtardım. Sınıf var o. Avrupa Birliği.
Şunu alalım. Oo, sıfır, on tane. Şuna basacağım. Şöyle geliştir geliştir. Vay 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 vay. Harika olduk, harika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle heh. Şöyle geçelim. Randını dın. Aa. Aa, becerimi geliştirdiğim için oldu.
Arkadaşlar bu arada size şarkı açayım mı?
Bilmem isterler mi ki?
İsterler herhalde.
Bir dinlet bakalım. Nasıldı arkadaşlar?
Ölüyorum.
Efendim aa!
Neyse ilk üç. Güzel. Bir tur daha girelim. O da şundan olsun.
Güvercinin gördüğü insanların yanı.
Dın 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 dın. Arkadaşlar bunda bu karakterde şu ikilikler var ya, normalde on beş otuz falan veriyor. Bunda yüz veriyor. yüz yani çok fazla. Bu çünkü yüz yüz alıyor. <laughs> Çok ağır bir karakter. Döverim oğlum ben bunu. Bitti benim şey. Şöyle bunu da alalım. Bunu da alalım. Her şeyi alalım. Allah! İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar görüşürüz.